Herkese selamlar. Yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü duyurumuz şu olacak. Biliyorsunuz ki Discord üzerinde birçok satış olayları, dolandırıcılık olayları dönüyor. Kimimiz dolandırılıyoruz, kimimiz işte istediğimiz şeylere ulaşamıyoruz. Ya da satış yapıyoruz, güzel kazançlar elde ediyoruz. Fakat bugün sizlere güvenli bir alışveriş nasıl yaparsınız onu göstermek istiyorum. Açıklama kısmında bırakacağım sunucuya gelip mağaza kategorisinden beğendiğiniz bir şeyi seçip DM üzerinden moderatörler ya da benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Burada gördüğünüz fiyatlar devamlı değişiyor. Bazen indirim oluyor, bazen daha da yükseliyor. Bu devamlı değişiyor ya da yeni şeyler ekleniyor. Güvenli şekilde alışveriş yapabileceğiniz bir yer var. Bugün bunu duyurmak istedim. İlgilenen arkadaşlar Discord'a gelip iletişime geçebilirler. Bu arada burada ücretsiz şekilde reklamınızı yapabilirsiniz, sunucu reklamınızı. Ve diğer sunuculardan da VIP Servers kısmından kendi reklamınızı yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bunun duyurusunu yapmak istedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.